Burada dün şu haber değil mi?
Yok, bugün paylaşıldı ama bir üstteki haber abi.
Evet.
Yani burada biz İzmir Marşı'nı paylaştık. Lakin birçok kişi bize kötü yorumlar yaparak burada işte neden siyasi söylemde bulunuyorsunuz, neden işte e, bir partiyi destekliyorsunuz gibi yorumlar yaptı. Bizler burada tamamen e, devletimizi ve e, milletimizi seven insanlarız. Yani bu gördüğünüz gibi görüntüler hoşuma gittiği için sizlerle paylaşmak istedim. Burada zaten bizim amacımız e, devletimize hizmet etmek. Yani bizler burada e, kendimiz de kazanabiliriz, şey de yapabiliriz ama
Şimdi e, burada siyasi miyasi siyaset bizim hiçbir zaman işimiz olmadı. Siyasetle bizim işimiz yok. Zaten kanalın adı Para Mühendisi. Coin Mühendisi. Bizim işimiz parayla, finans. Dolara bile biz bugüne kadar hiç yorum yapmadık. Niye? Dolar her zaman düşsün istedik. Düşerse bize faydası var. Dolar şöyle olacak, böyle olacak da demedik. Niye? Ülkemize niye zarar verelim? Yani niye ülkemize, yani öyle dediğimiz zaman biz kendimiz üzülürüz. Sizleri üzeriz. Buna gerek yok arkadaşlar. Biz buna bile girmedik. Şu hoşumuza gitmiş, paylaşmışız. Terbiyesizlik yapıp da yok bunu siyasete çekenler, yok bilmem ne yapanlar, bunun üzerinde bizi bize saldıranlar varmış. Ben de dedim ki ben bunu açayım, canlı yayında bir izleteyim. Canlı yayında da bunu açalım, dinleyelim. Zoruna giden varsa da gitsin yani. Yapacak hiçbir şey yok. Biz bu memleketin, bu e, toprakların çocuklarıyız. Yani biz burada vatan millet hiçbir zaman e, söylemlerinde bulunmuyoruz ama damarlarımızda akan kan da yani duruyor. E, biz Amerika'dan şuradan buradan gelen insanlar değiliz yani. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Buradan da dedim bunu gösterelim. Aksine bir de açıp dinleyelim dedim. Bizim izleyicilerimiz zaten beğenir.
kesinlikle.
Düşman da varsa, bunun zoruna giden de varsa gitsin yani. Gitsin, nereye kadar giderse gitsin yani. Bunun üzerinde bize saldıracak adam yok. Ha, varsa o adamın alnını karışlarım yani.
Yani bunda, buna karşı böyle bir şey duyan varsa yani gerçekten kendini sorgulaması gerekiyor.
Ya terbiyesizlik ya. Terbiyesizlik yani bu.
Saçma sapan yorumlar geldi. Yani biz de böyle bir açıklama gereği duyduk.
Yani şurada da yaz, yaz, yazdık, o kadar şey yaptık. Bunun üzerinden üstümüze çok geldiler. Yani anlamıyorum ne o oluyor, bizi nereye çekmeye çalışıyorlar ama biz oralara gelmeyiz yani, onu da söyleyeyim ben. Yani burada da
Yani rahatsız olan varsa arkadaşlar.
Or çıksın.
<chuckles>
Çıksın gitsin yani mümkünse. Şundan da rahatsız olmaz. Eyvallah kardeşim, ne mutlu Türk'üm diyene yazan arkadaşlar. Yani e, mevzu bahis böyle şeylerse abi e, bunların şeyi yok. Anladınız mı? Bunların e, sıkıntı şeyler, bunların teferruatı, bunların işte ya hocam işte aman kızmayın, öyle bir şey yok. Bazı şeylerin sınırı vardır arkadaşlar. Vatan millet olduğu zaman
Yani.
gerisi teferruat, anladınız mı? Gerisi teferruat. Buradan kimse kimseye saldıramaz. Saldırtmam yani.